Yılın son ayına girdiğimiz bu dönemde pandeminin olumsuz sektörel etkileri ortaya çıkmaya devam ediyor. Koronavirüsle mücadele için alınan tedbirler kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları akaryakıt piyasasına da yansıdı. Özellikle hafta sonu vatandaşlar sokağa çıkamayınca akaryakıta da talep azalmış oldu. Pandemi sürecinin etkilerini anlatan Manisa'daki bir akaryakıt şirketinin işletme müdürü Muammer Karaevli, yasaklarla birlikte satışların düştüğünü söyledi.
Pandemiyle birlikte biraz azalma var tabii yasaklarla birlikte. E, yasak günlerinde özellikle satışlar yüzde doksana varan düşüşler oldu. Hafta sonuna göre tabii şu an çok yoğunuz ama hafta sonları pandemi sebebiyle yasaklar olduğu için satışlar tamamen durmuş durumda. Satışlarında geçen yıla oranla tabii yüzde on on beş civarında. Pandeminin çıktığı ilk Nisan aylarında daha yüksekti. Bu yasaklar da şimdi yeni başladı. Biraz bir on on beş gün içinde daha net belli olur.
Vatandaşlar da pandemi döneminde eskisi kadar dışarı çıkılmadığını ifade etti.
Pandemiden sonra bütün her şey iptal. Şu an evlere kapanmış durumdayız. Seyahat meyahat aklımızın ucundan geçmiyor. Bırak arka mahalleye gidemiyoruz yani. Evlere kapanmış durumdayız ama tabii ülkemizin geçirdiği bu süreci bir an önce atlatıp sağlıklı günlerle devam etmeye, eski günlere geri dönmeyi istiyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde göreceğiz yani.